Evet. Tevfik Hocam, rahmetli dedenizden hatıra olarak konuşmaya başladık.
He.
Kendiniz Musa Kazım Efendi'nin ikinci kuşak torunu oluyorsunuz.
Öyle mi? Kıbrıslı Hoca dedikleri dedemin babası Musa Kazım Efendi Kabadirek Camisi'nde medreseye başlamış.
Evet.
Tekkiraz Dizdar köyünde. Orada bir müddet okuduktan sonra buraya Hacı Yusuf Efendi'ye gelmiş. Hacı Yusuf Efendi buradaki medresede dedemi büyük bir miktar okuttuktan sonra dedeme bir mektup yazıp
Evet.
sen bu mektubu al, Eminönü'nde falanca zata götür ver der. O zaman Osmanlı dönemidir. Osmanlı döneminde dedem buradan, evet, buradan çıkar ve Eminönü'ndeki medreseye intikal eder.
Bu dedeniz değil mi? Kazım Efendi Musa.
Orada medresede ne kadar okudu bilmiyorum. Bir müddette orada birkaç yıl veya daha fazla orada okuduktan sonra Şeyhülislamlıktan bir ferman ile Kıbrıs'ta bulunan Peygamber Efendimizin hala dediği Ümmü Hiram Hazretlerinin türbesine türbedar olarak görevlendirilir.
Sallallahu. Evet, o türbe de burası.
Ve dedem Ümmü Hiram Hazretlerinin türbesine gider ve orada türbedarlık yapar. Ninemiz vefat ettikten sonra Kıbrıs'ta şu anda internette bulunan Lefkoşa müftüsü Dana Hazretlerinin damadı olur. Ve Lefkoşa'daki Dana Hazretlerinin kızı bizim ninemizdir. Daha sonra ninemiz vefat eder ve Makaryos'ta Kıbrıs'ta Türklere çok fazla eziyet etmektedir. Dedemiz orada yalnız kaldığı için oradan bir fırsatla gemiyle buraya gelir. Gemiyle buraya geldikten sonra burada bir müddet kalır, sonra Kıbrıs'tan dedemi geri isterler.
Kıbrıs Rum kesimi dedemin gelmesini ister. Ancak dedeme biz, daha doğrusu Ünye'nin eşrafından birkaç kişi Ordu'ya giderek deniz, hava ve kara yolculuğuna dayanamaz diye rapor alırlar. O raporlar süresinde dedem 16 Mart 1964'te ben öğretmen okulu 5. sınıfta iken dedem vefat eder. Ve biz dedemi Ünye Gabadirek camisine, mezarlığına götürmek istediğimizde Ünyeli dedeme Özalpların, Hancı Seyitlerin mezarlığında yer temin ederek Hancı Seyitlerin gösterdiği yere dedemi defnederler.
Bugünkü Çakırtepe Mezarlığı'nda.
Bugünkü Hacı Yusuf Efendi'nin aşağı yukarı 100 metre doğusunda bulunan Çakırtepe mezarlığında dedem şu anda orada bulunmaktadır.